Hukuk ayaklar altına alındı, siyasi talimatlarla özgür basına darbe yapıldı. Proje hakimlikten belgesiz delilsiz tutuklama kararı çıktı.
Özgür Türkiye, özgür basın susmaz.
İşkenceye dönüştürülen gözaltı aşamasından sonra hukuksuzluk silsilesiyle devam eden hakim sorgusu bittikten tam on beş saat sonra karar açıklandı. Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca hakkında tutuklama kararı çıktı.
Yeni Türkiye diziden korkuyor.
Karaca, hukuk ve medya tarihine kara bir leke olarak düşen bu kararı tebessümle karşıladı. Serbest kalan Zaman Gazetesi Genel Yayın Müdürü Ekrem Dumanlı kararın açıklandığı anlarda yanındaydı. İkisi de siyasi baskı ve zulme karşı dimdikti. Bu tarihi duruşları işte bu fotoğrafla basın özgürlüğü mücadelesi tarihine geçti. A K P hükümetinin yargı bağımsızlığına müdahalesiyle proje olarak yapılandırılan birinci Sulh Ceza Hakimliği'nin tutuklama kararı adliye koridorunda avukat tarafından açıklandı.
Tufan Ergüden, Hidayet Karaca, Baştan. Ertan Erçıktı terör örgütü üyesi olmakla suçlanıp tutuklanmalarına karar verildi.
Ekrem Dumanlı adliye çıkışında basın özgürlüğü manifestosu niteliğinde bir konuşma yaptı. Hidayet Bey de yanımda olmalıydı dedi.
İçimde bir burukluk var. S T V yöneticisi ve benim değerli arkadaşım Hidayet Karaca kardeşim de burada olmalıydı. Hidayet'in suçu nedir?
Bugün Hidayet Karaca tarihe geçmiştir arkadaşlar. Sadece bu dizi film çektiği için, televizyon dizilerine müdahale etmediği için, senaryoya müdahale etmediği için, dışarıdan müdahalelere kanallarını kapattığı için, Alo, ta, Alo Fatihlere müsaade etmediği için, birilerinin bunu işe koy, bunu işten çıkar emir ve talimatlarına uymadığı için Hidayet Karaca bugün tarihe geçmiştir.
Proje hakimliğin belgesiz, delilsiz ve hayali senaryoya dayanan tutuklama kararına Çağlayan Adliyesi önündeki binlerce vatandaş da tepki gösterdi.
Bu bir hak gaspı. Bu e, devleti yöneten e, insanın e, meydanlarda e, hakimlere ve savcılara yaptığı baskı, zorlama, cebirle e, meydana gelmiş bir olay.
Tarihe geçen sadece Hidayet Karaca değildir. Bu kararı veren hakim de tarihe geçmiştir.
Hayatını Türkiye'nin milli ve manevi değerlerine saygılı bir yayıncılık ve gazeteciliğe adayan Hidayet Karaca, akıl almaz bir suçlamayla tutuklandı.
Yahu Allah'tan korkun. İnsan bir senaryodan dolayı bir gazete yöneticisini hapse atar mı? Türkiye'nin geldiği duruma bakın.
Ekrem Dumanlı'nın serbest bırakılmasıyla belki uluslararası tepkiyi kırmak için böyle bir plan yapmış olabilirler. Çünkü zaten bu soruşturma baştan sona bir plan, baştan sona bir senaryo. Benim şahsi kanaatim Ekrem Dumanlı'nın serbest bırakılmış olması da bu senaryonun bir parçası.
Hakim ve savcıların atama başta olmak üzere tüm işlemlerini yapan Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu. Bunun başkanlığını Adalet Bakanlığı yapıyor. Adalet Bakanı'nın, bunun üzerindeki Başbakanın ve Başbakanın da üzerindeki Cumhurbaşkanı'nın bu davada kendisini bir taraf olarak gördüğünü biliyoruz. Böyle bir davada bağımsız ve tarafsız bir yargılama yapılmayacağını zaten biliyorduk. Biz bu kararı biliyorduk. Çünkü bu daha önce yazılıp çizilen, birileri tarafından son şekli verilen, kişiler arasında bağlantı kurulmaya çalışılan uyduruk, kötü bir hikayedir. Bu hikaye soruşturmaya dönüştürülmüştür. Kişiler arasında bağlantı kurulmaya çalışılmıştır. Ve bugün son sahne oynanmıştır.
Yahu Allah'tan korkun. İnsan bir senaryodan dolayı bir gazete yöneticisini hapse atar mı? Türkiye'nin geldiği duruma bakın.
Hidayet Karaca, yargı bağımsızlığı yok diyerek proje olarak kurulan hakimliğe ifade vermeyi reddetmişti. Proje hakimliğin tutuklanması kararına da işte bu sözle cevap verdi. Allah var, gam yok. Karaca, hukuksuzluğun kol gezdiği mahkeme salonundan işte bu sözleri söyleyerek ayrıldı.
Allah var, gam yok. Hayali senaryoyla tutuklama varsa hayali bir karar. Bu kararı verenler sanık sandalyesine oturacaklar.
Samanyolu yöneticisi Hidayet Bey'e gözaltına alınması, ardından tutuklanması yanlıştır. Bak onun Arslanoğlu burada. O şimdi hepimizin evladı. O bize şu an Hidayet Bey'in emaneti.
Bugün burada yargılaması yapılan ve tutuklanmasına karar verilen Sayın Hidayet Karaca değildir. Bugün Türk yargısı kendisini yargılamıştır ve Türk yargısı bugün birileri tarafından tutuklanmıştır. Türk yargısının eli ayağı bağlanmıştır. Türk yargısının dudakları kapatılmıştır değerli arkadaşlar.
Hidayet Karaca'nın avukatı Fikret Duran, Türk hukuku ve medyası tarihine kara bir leke olarak düşen tutuklama kararı ile ilgili gerekli bütün itirazları yapacaklarını söyledi.
Biz baştan beri diyoruz.
Bir dizi filminden Özgür Türkiye, özgür basın susmaz.